Yeni bölümün promosu artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını güçlü bir şekilde ilan ediyor. Hançer'in hasretin dudaklarından dökülen kızım kelimesiyle sarsılan iç dünyası bu bölümde sessiz bir kabullenişten çıkıp açık bir yüzleşmeye dönüşüyor. İzleyici, Hançer'in yalnızca bir gerçeği değil, yıllar önce elinden alınmış bir hayatı adım adım geri almaya başladığına tanıklık ediyor. Develioğlu konağındaki sessizlik artık huzurun değil, yaklaşan fırtınanın habercisi. Bu fırtınayı ilk hisseden ise Mukadder oluyor. Çünkü Hançer'in gözlerinde gördüğü şey, boyun eğen bir gelinin bakışı değil, uyanmış, karar vermeye hazır bir kadının bakışı. Ve bu bakış, Mukadder'in yıllardır kurduğu düzen için en büyük tehdide dönüşüyor. Hançer susmamayı seçtikçe, affederek ayakta tuttuğu tüm bağlar sorgulanmaya başlıyor. "Ben bu hayatta kimi korumak için bu kadar acı çektim" sorusu artık yalnızca onun zihninde değil, konağın her köşesinde yankılanıyor. Bu soru, kimsenin hazır olmadığı yüzleşmelerin kapısını aralıyor. Cihan ise fırtınanın tam merkezinde olduğunu hala fark edemiyor. Evliliğini kurtardığını sandığı iyi niyetli sürprizler, annesinin yönlendirmeleriyle birlikte Hançer'le arasındaki mesafeyi daha da büyütüyor. Bu mesafe artık kapanması zor bir uçuruma dönüşürken, Cihan ilk kez annesinin sözlerini sorgulamaya başlıyor. Sıla uzaktan izlediği bu değişimi başta bir zafer sanıyor. Hançer'in kırılıp içine kapanacağını düşünüyor. Ama hesaba katmadığı bir şey var. Hançer bu kez kırılarak değil, güçlenerek ayağa kalkıyor. Bu güç, Sıla'nın kıskançlığını kontrol edilemez bir paniğe sürüklüyor. Hasret cephesinde ise yılların suskunluğu taşınamaz hale geliyor. Anlatmak, affedilmek istiyor. Ama Hançer için artık hiçbir yüzleşme kolay değil. Özlemle öfke birbirine karışırken her kelime yeni bir yara açma ihtimali taşıyor. Mukadder, Esma ve Hasret'in aileye yaklaşmasını engellemek için baskıyı artırıyor. Anneliği Cihan üzerinde bir silah gibi kullanıyor. Ancak bu kez gözden kaçırdığı bir detay var. Cihan, Hançer'in gözlerindeki yabancılığı fark ediyor ve gerçeğin kendisinden saklandığını hissetmeye başlıyor. Bu fark ediş, Mukadder'i paniğe sürüklüyor. Doğum günü gecesi Cihan'ın hazırladığı sürpriz, Hançer için bir mutluluk anı değil, suskunluğunu sürdürmek zorunda kaldığı ağır bir sınav oluyor. Gülümsemeye çalışsa da kalbindeki kırgınlık derinleşiyor ve gecenin sonunda Hançer çok net bir gerçeği fark ediyor. Susmak artık onu korumuyor. İlk kez kendini seçme ihtimaliyle yüzleşiyor.
Sabah olduğunda Hasret konağın kapısına geldiğinde Mukadder'in sert müdahalesiyle karşılaşıyor. Ama bu kez Hançer pencereden izleyen suskun gelin değil, aşağı iniyor, Hasret'in karşısında duruyor ve Mukadder'e ilk kez açıkça karşı çıkıyor. Bu an yalnızca bir anne kız gerçeğinin değil, Mukadder'in sarsılmaz sanılan otoritesinin de kırıldığı an oluyor. Cihan, bu yüzleşmeye tanık olduğunda yıllardır biriktirdiği suskunluk çatlıyor ve annesine ilk kez yeter diyor. Bu söz, Mukadder için oğlunun kopuşunun ilanı gibi, geri adım atar gibi görünse de çok daha tehlikeli bir planın hazırlığına başlıyor. Bölüm ilerledikçe konakta her karşılaşma küçük bir hesaplaşmaya dönüşüyor. Esma'nın adı daha yüksek sesle anılıyor. Sırlar yalnızca ortaya çıkmıyor, taraf seçtiriyor. Hançer'in seçtiği taraf ise net, kendisi. Ve bu seçim Cihan'ı, Mukadder'i, Sıla'yı ve Hasret'i geri dönüşü olmayan bir yolun eşiğine getiriyor. Çünkü bu bölümde sırlar açılmaz, sırlar hesap sorar ve artık bu hesaplaşmadan kimse kaçamaz.